Derbi haftasında artık ligde son virajlara girdik. Hem Fenerbahçe hem Beşiktaş için çok kritik bir maç. Biz de bu maçı yorumlayacağız. Değerli KG-TV izleyicileri, Maraton Ayağı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce hedefimiz 1000 abone. Sizin de bu yolda bize desteklerinizi bekliyoruz. Böyle içerikleri daha çok görmek için kanalımıza abone olmayı ve zil tuşuna basmayı da unutmayın. Onur hoş geldin.
Hoş buldum. Asıl sen hoş geldin diye.
Ben de hoş buldum. Onur Bey'in evine geldik. Stüdyomuz kapalı olduğu için her şartta size video çekmeye devam ediyoruz. Bizlerin emeğini karşılıksız bırakmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi maçımıza geçelim.
Tabii ki.
Fenerbahçe Süper Lig'in 34. haftasında Beşiktaş'ı konuk ediyor. Geçtiğimiz hafta Gaziantep'i yenmişti ancak Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolunda artık umutları eskisi gibi değil. Beşiktaş da geçen hafta çok uzun süre sonra rahat bir galibiyet aldı Hatayspor karşısında. Ancak Beşiktaş'ın ondan önceki döneminin de çok temiz olduğunu söyleyemeyiz. Sen ilk takımının mevcut form durumunu, maçı kazanma şansını nasıl görüyorsun?
Ya açıkçası Fenerbahçe'nin genel durumuna baktığımızda Kayserispor'u beraberliğiyle birlikte aslında şampiyonluk şansı yüksek bir oranda sekteye uğradı. Çünkü o beraberlik hem puan farkını arttırdı hem de Fenerbahçe'yi psikolojik olarak çok yedi bitirdi yani. Fenerbahçe hala maçlarını kazanmaya devam ediyor ama şampiyonluk kaybedilirse ilk hatırlanacak maç Kayserispor maçı. O sebeple Fenerbahçe camiasının ümidi bir nebze kırılmış olsa da asıl şampiyonluğu belirleyeceği maçın bu maç olacağını düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe bu maçta puan kaybettiği takdirde Galatasaray büyük ihtimalle şampiyon olacaktır. Kazandığı takdirde şampiyonluk yarışı hala devam edecektir ama Fenerbahçe'nin güncel durumu itibariyle şu anda tek yapabileceği şey Galatasaray'ın kaybetmesini beklemek. O yüzden Fenerbahçe camiası için biraz buruk bir dönemin geçtiğini söyleyebiliriz. Çünkü ipler tamamen Galatasaray'ın eline geçti. Ama hani şimdi daha uzun konuşacağız ama maçla ilgili olarak da açıkçası Fenerbahçe'nin derbi performansına baktığım zaman ben Beşiktaş'ı biraz daha önde görüyorum. Sözü sana bırakayım, zaten daha detaylı konuşuruz videonun ilerleyen kısımlarında.
Ben de Fenerbahçe için o zaman kısa bir konuşma yaparak başlayayım. Aslında Fenerbahçe sene başından bu yana çok mantıklı yatırımlar yaptı. Her konuda alabileceğinin en iyisini almaya çalıştı. Hocasından futbolcusuna olsun. Hiçbir şeyde hani masraftan kaçınmadı açıkçası. Atıyorum 2 sene önce Lewandowski veya bir Anadolu forvet denildiğinde Fenerbahçe masraftan kaçıp ucuz bir forvet alıyordu ama bu sezona özel hem kış transfer döneminde hem de yaz transfer döneminde Fenerbahçe hiçbir şekilde masraftan kaçınmadı. Ancak yine de bu sezon Fenerbahçe için en kritik maçlar derbi kaybettiği maçlar oldu. Çünkü o maçlardan sonra Fenerbahçe'nin motivasyonu sürekli çok düştü. Ondan dolayı Fenerbahçe için şu maçın şöyle bir özelliği olacak. Fenerbahçe bu maçı kazanırsa Mourinho ile birlikte ilk defa bir derbi kazanmış olacak ki Mourinho'nun derbi karnesi de sezon başından bu yana hepimizin malumu çok kötü. Ve önümüzdeki sezonda Mourinho ile devam edileceğini düşündüğümüzde ki edilmeli, Fenerbahçe'nin maçı kesinlikle kazanması lazım. En azından önümüzdeki sezona motive olabilsin. Şu an puan farkı cidden biraz açıldı. İmkansız değil. Hala Galatasaray'ın gideceği zor deplasmanlar var ama ya Fenerbahçelilerin ben o eski hevesini göremiyorum. Bu derbi galibiyeti Fenerbahçe'nin motivasyonu biraz arttırabilir. Özellikle Galatasaray'ın Sivasspor maçına bağlı olarak ama genel olarak tüm Fenerbahçe'yi ele aldığımızda hala Fenerbahçe'de geliştirilmesi gereken şeyler olduğunu söyleyebiliriz. Beşiktaş'a baktığımızda ise Fenerbahçe'nin biraz daha fakiri bence. Bunu da niye söylüyorum? Genel olarak aynı şeyler yaşanıyor. İki takım da bir türlü hocasına sabredemiyor. Beşiktaş daha da sabredemiyor. Fenerbahçe atıyorum hocasıyla ilk sene çalışmıyor ama Beşiktaş ilk mağlubiyet serisinde kovuyor. Solskjaer de bunu yapmayacak gibi gözüküyor ki yapmamalı da, çünkü Solskjaer'in Beşiktaş'a yansıttığı bir mentalite var en azından. Onun da elinin değdiğini görebiliyoruz. Ama Beşiktaş için şunu sürekli söylüyoruz. Beşiktaş'ın sıkıntısı abi ilk oyuncularında ya. Harbiden ilk 11 oyuncularında kalite yükselmesi lazım Beşiktaş'ta. Kalite yükselmeden hiçbir şey olmaz. Özellikle bu sezon Avrupa'ya katılıp yoluna bakmalı. Avrupa'da da başarı çok zor. Ama en azından Avrupa'ya bastığı parası alsın ve Beşiktaş'ın Avrupa alışkanlığı bitmesin. En azından desin ki ben her sene Avrupa'ya gidebiliyorum en azından. Beşiktaş'ta da bu mentalitenin bitmemesi lazım.
Mehmet, istersen muhtemel 11'lere geçelim.
Tabii verelim derbinin muhtemel 11'lerine. Fenerbahçe'nin muhtemel 11'ine baktığımızda 3-4-1-2 formasyonunda kalede İrfan Can, stoper üçlüsü Çağlar, Skriniar ve Yusuf, sağ kanat bekte Oğuz, orta saha ikilisi Fred ve Szymański, sol kanat bekte Mert Müldür, 10 numarada İrfan Can, forvet ikilisinde de Talisca ve Dzeko ile başlamasını bekliyoruz.
Beşiktaş'ın muhtemel 11'ine baktığımızda 4-2-3-1 formasyonunda kalede Merk, sağ bekte Svensson, stoper ikilisinde Paulista ve Emirhan, sol bekte Masuaku, orta saha ikilisinde Hadzi Ahmetoviç ve Gedson Fernandes, sağ kanatta Milot Rashica, sol kanatta Joao Mario, 10 numarada Rafa Silva ve forvette de Ciro Immobile ile başlamasını bekliyoruz. Şimdi Beşiktaş'ın durumuna baktığımızda aslında Fenerbahçe bu maçta daha çok maçın favorisi görünüyor. Çünkü Beşiktaş'ın kadro kalitesi var ama şu anda oyuncuların aklı pek Beşiktaş'ta değil gibi duruyor. Çünkü Beşiktaş şu anki puan durumu ve Ziraat Türkiye Kupası'ndan elenmesi itibariyle hedefsiz kaldı. Bir büyük takımın hedefsiz kalması da büyük takımlar için çok tehlikeli bir şey. Çünkü futbolcular bu kez maçları daha az ciddiye almaya ve tam performansını vermemeye başlıyor. Beşiktaş'ta da bunu görüyoruz. Ben hatta artık hani şuna gerçekten inanıyorum, Beşiktaş'ın futbolcular maç seçiyor.
Seçiyor.
Seçiyor. Yani gerektiği zaman veya olay bir Beşiktaş'ın prestijine değdiği zaman Beşiktaş bu olayı çok net bir şekilde kavrayıp futbolcular buna göre top oynayabiliyor. Mesela bunu Galatasaray derbisinde net bir şekilde yaptı. Tamam, o gün Galatasaray çok kötü oynadı ama Beşiktaş da o gün normalde oynamadığı kadar iyi oynadı. Ben o yüzden Beşiktaş'ın da bu maçta böyle mentaliteyle çıkacağını düşünüyorum. Ben o yüzden Beşiktaş'ı biraz daha önde görüyorum. Çünkü Beşiktaş futbolcuları gerçekten kafasını sahaya verebildiği zaman Fenerbahçe'den de Galatasaray'dan da yer yer iyi olabiliyor. O yer yer kısımlarda da maçın içinde golleri bulduğu zaman zaten Beşiktaş'a gol atmak da iyice zorlaşabiliyor. Ben Kadıköy'de de Beşiktaş'ın böyle bir yol izleyeceğini düşünüyorum. O sebeple Beşiktaş'ı bu maçta daha önde görüyorum. Bir de Fenerbahçe'nin bu sezon senin de bahsettiğin derbi karnesini göze aldığımızda Jose Mourinho hala derbilerin öneminin farkında değil. O yüzden ben bu maçta Beşiktaş'ı Fenerbahçe'nin bir adım daha önde görüyorum.
Ben aslında derbi Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum ama Derbide de şu çok önemli. Fenerbahçe dörtlü mü başlayacak yoksa üçlü mü başlayacak? Çünkü Galatasaray'ın hem Beşiktaş'la hem de Fenerbahçe ile 3 gün içinde oynadığı bir dönem olmuştu. Galatasaray Beşiktaş yenilip Fenerbahçe yenilmişti. Ve o maçta Galatasaray'da değişen sadece orta saha vardı. Ama Beşiktaş mesela Galatasaray karşısında forvetsiz başlayarak o kadar zekice bir şey yapmıştı ki orta sahayı domine etti ve bu şekilde Galatasaray'ı adeta sürekli kendi yarı sahasına hapsetti ve çok temiz bir futbolla Galatasaray'ı yendi. Ondan sonra Galatasaray Fenerbahçe karşısında bir maça çıktı. Fenerbahçe karşısında çıktığı maçtaysa orta saha Galatasaray'da daha sağlamdı. Lemina, Sara, Torreira orta sahası vardı. Fenerbahçe ise üçlü başladı ve orta sahada çok boşluk bıraktı. Özellikle üçlü başladığı için kanatlarda da Galatasaray çok rahat hareket alanı yakaladı. Özellikle Barış üzerinden çok fazla gelmişti. Şimdi iki takım da o dönemki çıktığı derbi mentalitesiyle çıkarsa bence de Beşiktaş rakibini yener. Ama baktığımızda Fenerbahçe bence akıllandı. Ben artık bunu düşünüyorum. Çünkü hoca mentalitesini tam öngöremiyorum ama futbolculara baktığımızda Trabzon maçında şunu gördük ki ya biraz daha derbilerin önemini anlayabilmiş takım. Ve cidden gelişme de var. Her ne kadar Kayserispor karşısında kaybedilen puan, çeyrek finalde kaybedilen bir kupa serüveni olsa da bence Fenerbahçe derbi mentalitesini yavaş yavaş kavramaya başladı.
Biraz geç kalındı ama.
Biraz geç kalındı, birazdan fazla geç kalındı çünkü sezon sonu gelindi.
Hatta evet.
Ancak önümüzdeki sezon için yine konuşayım. Önümüzdeki sezon bu mentaliteyle daha iyi olabilir. Çünkü Mourinho cidden büyük maçların hocasıydı eskiden. Şimdi baktığımızda ama bu sezon bunda tam tersi oldu. Okan Buruk normalde büyük maçlarda daha kötü gider ama Fenerbahçe karşısında Kadıköy'de ilk kez kazandı. Ve bu sen geçen hafta söylemiştin. Daha önce hiç olmamış bir şey. Ondan dolayı Fenerbahçe'nin derbi mentalitesiyle sahaya çıkması lazım. Ve maçta yine kilit nokta orta sahalar olacak. Orta sahayı daha çok ele alan kazanır. Çünkü Beşiktaş'ta ben Van Bronckhorst döneminde bile bunu söylüyordum. Eski izleyicilerimiz ve Onur hatırlar.
Evet.
Beşiktaş'ın öne çıktığı tek bölge orta saha oluyordu o dönemde. Beşiktaş orta sahada Al-Musrati'yi kaybetti. Ondan bu yana adam gibi Beşiktaş izleyemedik. Ki ben bunu Van Bronckhorst döneminde de sürekli vurguluyordum. Ondan dolayı yine Beşiktaş için kritik yer orta saha olacak. Şimdi Gedson ve Hacı Ahmetoviç oynayacak ama Rafa Silva'yı da geriye yakın oynatmak bu maç çok önemli. Çünkü iki bölge arasında bağlantı sağlanamazsa bu sefer Fenerbahçe orada rakibi kendi sahasına geçirmez bile. Burada da bu kritik nokta olacaktır. Onur, sana skor tahmini soralım. Bu hafta yapay zekaya da skor tahmini sormuştuk. Üçümüz de skor tahminine bakalım. Sen kaç kaç dedin?
Valla ben bu maçta Beşiktaş'ı daha önde gördüğümü söylemiştim. O yüzden maçın 2-1'lik skorla Beşiktaş galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben de 2-1 diyorum ama Fenerbahçe galibiyeti diyorum. Keza yapay zeka da öyle demişti tutturamayanlar videomuzda. Yani üçümüz de 2-1 dedik. Bakalım hangimiz tutturacak?
Bakalım.
Değerli izleyicilerimiz, maç için sizin de görüşlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Sizce derbi kim kazanır? Derbide kilit oyuncular kimler olur? Veya Mourinho sizce derbi mentalitesini bu hafta kavrayabilir mi? Bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda da görüşene dek KG TV ile kalın, hoşça kalın. Hedef Milyon'da da kanalımıza abone olmayı unutmayın.